Merhaba, ben Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bu videomuzda çikolata kisti kaç santim olunca alınır sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle çikolata kistlerinin hepsi cerrahi tedavi gerektirmeyebilir. Ve hatta bazen hiç tedavi de yapmadığımız, yani yalnızca izlediğimiz durumlar olabiliyor. Ancak çoğu zaman bu kistleri biz baskılamak için hormonal ilaç tedavileri veriyoruz. Bu hormonal ilaç tedavileri gerek kistin büyümesini gerekse ağrının olmasını engelleyebiliyorlar. Çikolata kistinin boyutundan ziyade belirtilerine bakıyoruz. Çok büyük olmak her zaman ameliyat olmak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla kesin bir boyut sınırı yok ki şu sınırda biz ameliyat ederiz diyelim. Genellikle ameliyata şuna göre karar veriyoruz. Bir, eğer kist herhangi bir yere yapışıyorsa veya baskı yapıyorsa ve fonksiyonlarda, organlarda bir bozukluğa yol açıyorsa, örneğin bu hastalık işte idrar yolu gibi, bağırsak gibi, tüp gibi herhangi bir organın üzerinde yer alıp burada bir tıkanıklığa yol açıyorsa bu bazen cerrahi tedavi gerektirebiliyor. Ya da hasta tüm uğraşlara rağmen gebe kalamayabiliyor. Dolayısıyla gebe kalabilmesi için bazen cerrahi tedavi gerekebiliyor. Bu durumda da zaten cerrahiden hemen sonraki dönemde hamile kalmasını öneriyoruz. Genellikle eğer cerrahi yapılacaksa da laparoskopi, yani kapalı yöntemle yapmayı tercih ediyoruz hasta için daha kolay bir iyileşme süreci olmasından dolayı. Ek sorularınız varsa yorumlar kısmında yöneltebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.